Bu kışı evde geçirme ihtimalimiz var. Maske takmaya da hazırlıklı olun. Maymun çiçeği hastalığı yayılır mı? Maymun çiçeği tehlikeli mi? Bize de bulaşır mı? Bütün bu sorular sadece birkaç gün içinde hayatımıza girdi. Dünya Sağlık Örgütü birkaç gün önce küresel halk sağlığı acil durumu ilan etti. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre sadece Afrika'da bu yıl virüsle bağlantılı 537 ölüm yaşandı. Toplam vaka sayısı ise 15.600'ü geçti. 1958 yılında maymunlarda görüldüğü keşfedilen virüs 1970'lerde insanlarda da görülmeye başlandı. Sonraki yıllarda çok ciddi olarak görülmedi ama 2022 yılında küresel acil durum ilan edilecek kadar yayılmıştı. 1 Ocak 2022 ve 30 Haziran 2024 tarihleri arasında 116 ülkede yaklaşık 100 bin vaka ve 208 ölüm görüldü. Şu an ise 2022'de görülen varyanttan daha tehlikeli bir varyantla karşı karşıyayız. Peki nasıl bulaşıyor bu hastalık? En çok cinsel temasla bulaşıyor. Onun dışında yakın fiziksel temas, solunum yoluyla ve yüzey temasıyla da bulaşıyor. Ayrıca anneden bebeğe de geçiyor hastalık. Hastalığın ilk 5 gününde ateş, şiddetli baş ağrısı, lenf bezlerinde şişme, sırt ağrısı ve aşırı halsizlik görülüyor. Lenf bezi şişkinliğinin görülmesi özellikle çiçek ve su çiçeği ve kızamıktan ayrılmasına neden oluyor. Bu semptomlardan sonra da el, ayak ve yüzlerde şişkinlik görülüyor. Bir lezyon görülüyor. En ayırt edici özelliği de o zaten. Hastalığın ilacı yok mu? Hastalığın ilacı var, aşısı var. Jynneos isimli aşı bir süredir kullanılıyor. Hastalığın 2022 versiyonunda en çok eşcinsel erkekler arasında görülüyordu hastalık. O dönemde de ona odaklanılmıştı zaten. Fakat bu son yeni versiyonda böyle bir ayrım yok. Ancak hastalığı en çok yaygınlaştıran şey hala cinsel birleşme. Peki ne yapacağız? Covid-19'un ardından yeni bir pandemi mi geliyor? Yeni bir pandemi mi yaşayacağız? Bunun tehlikeli bir sürece evrildiği ortada. Covid-19 ile karşılaştırırsak bir deri teması ve yakın temas istiyor belli ki. Bir cinsel temas istiyor hastalığın yayılması için. Covid-19 biraz daha hava yoluyla bulaşıyordu. Ayrıca döküntüler olduğu için insan vücudunda maymun çiçeği hastalığını ayırt etmek de daha kolay. Yayılım hızına bakıldığında potansiyel olarak yeni bir pandemiye girmiş olabiliriz. Dünyada seyahatin ve iletişimin bu kadar yoğun yaşandığı bir dönemde bu tip pandemilerin gelmesini artık beklememiz gerekiyor. Bunun için tam kapanma dahil her türlü seçeneğe hazırlıklı olunmalı. Uzaktan çalışma, evden çıkmadan yaşama gibi olasılıklara karşı da hazırlık yapılmalı. Covid-19 da çok hızlı yayılmıştı ancak maymun çiçeğinin daha da hızlı olduğunu görüyoruz. Nasıl bir anda hayatımız değiştiyse bunda da aynı senaryoyu yaşayabiliriz. Birileri ben artık kapanmam, ben artık kapanmam, beni kapatamazsınız dese de halk sağlığı söz konusu olduğunda zorlayıcı tedbirler almak şart. O yüzden hem devlete hem vatandaşlara düşen şey buna hazırlık yapmak. Bu kışı evde geçirme ihtimalimiz var. Maske takmaya da hazırlıklı olun.